Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte bir tane ucuz bulduğum şirketin videosunu paylaşacağım ve gerçekten de bu şirketin patlama potansiyelinin de yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu şirketin gerçekten fiyat anlamında da ucuz kaldığını düşünüyorum. Grafiksel anlamda da ucuz kaldığını düşünüyorum. Ama öncelikle şirkete geçmeden önce şirketin zaten sektörüne bakmamız lazım. Şirketin sektörüne şöyle bir göz gezdirmek istiyorum. Şirket factoring sektöründe yer alıyor ve e, şirketlerde de bakmadan önce yani sektörün de genel olarak mantalitesini anlamak lazım ve ben, ger ve, ve ben gerçekten de çoğu yatırımcının e, sektörü kavrayabildiğini düşünmüyorum. Ne yazık ki üzülerek bunu söylüyorum. Mesela leasing sektörü, factoring sektörü, bunlar ne işe yarıyor, neler yaparlar? E, bunları çok fazla bilmiyor yatırımcılar, araştırmıyorlar da. Ben de o yüzden öncelikle factoring sektörü ne iş yapıyor ona bakacağız, biraz okuyacağız ve daha sonra yavaş yavaş şirketin e, adını söyleyip ona göre de bir hesaplama, kitaplama yapmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle E, factoring sektörüne baktığımız zaman factoring sektörü ne iş yapıyor? Şöyle bir okuyalım sizlerle. Bakın ben de Wikipedia'dan açtım, okuyorum. Yani hiçbir şey bilmiyormuş gibi. Factoring firmaların mal ve hizmet satışlarından doğmuş veya doğacak vadeli fatura ve fatura yerine geçen bir belgeye dayanan alacaklarının çek olabilir, senet olabilir. Factoring şirketi tarafından temlik alınması yoluyla finansman, garanti ve tahsilat hizmetlerinin sunulduğu bir finansal üründür. Factoring en genel anlamı ile mal ve hizmet satışlarından doğan vadeli alacakların temlik yoluyla bir factoring kuruluşuna devredilmesi ve bu alacakların factoring kuruluşu tarafından yönetilmesidir. Factoring KOBİ'lerin yurt içi satışlarına dayalı olarak finansman sağladığı ve bu tip işletmelerin önemli zamanını alan alacaklarının tahsili işlemlerini yürüttüğü gibi yurt dışı işlemlerle de ihracatı kolaylaştırmakta, sunduğu finansman yanında ihracat bedelinin ödenmesini garanti etmek ve bu bedelin vadesinden önce yurda getirilmesine de olanak sağlamaktaymış. Yani burada şirketin alacak tutarlarını e, alamadığı zaman burada factoring şirketleri e, devreye giriyor ve burada bir kolaylık sağlamaya çalışıyorlar. Ben buradan bunu anladım. Yani genel olarak factoring şirketlerinin e, çalışma mantalitesi bu şekilde. Şimdi gelelim hangi şirketten bahsedeceğim bugün, ona bakalım birazcık. Bugün sizlere e, Lider Faktoring şirketinden bahsetmek istiyorum. Son bilançosunun gerçekten de iyi geldiğini düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman e, bu şirketlerde FAVÖK ve satış bakmak çok mantıklı değil. O yüzden net kar üzerinden gideceğim. Net kâra baktığımız zaman bakın son çeyrekte yaklaşık elli milyon T L'lik bir net kar açıklamış ve geçen sene üçüncü çeyrekte bu rakam yaklaşık sekiz nokta altmış altı milyonmuş. Yani burada, yani buna dokuz milyon dersek burada yaklaşık beş beş buçuk kat civarında bir net kar artışı var. Gerçekten de güzel olduğunu düşünüyorum bu anlamda. Ve şöyle e, bir baktığımız zamansa şöyle e, burada F K ortalamasına bakalım. F K ortalamasına baktığımız zaman bu gelen net karla birlikte bakın son F K'mız dört nokta doksan ikiymiş. E, F K ortalamamız on dört nokta elli sekizmiş ve son dört senenin bilanço bazında en düşük F K'sını son bilançoda açıklamış. Yani böyle bir şirketten bahsediyoruz. Lider Faktoring. Ve şöyle sektörel bazlı baktığımız zamansa Lider Faktoring, şöyle kalemimizi de alalım elimize. Şimdi factoring e, sektörünün ortalaması burada. Lider Factoring'de bakın burada en altta yer alıyor. Onu da şöyle kırmızı ile işaretleyelim. Şimdi Lider Factoring'in yüzde altı nokta ikilik bir aktif karlılık var. E, sektör ortalaması dört nokta bir. E, bu anlamda sektöre göre iyi durumda. E, öz sermaye karlılığı otuz iki nokta altı. Sektör ortalaması yirmi bir buçuk. Yine bakın sektöre göre iyi kalmış. F K'mız yedi altmış yedi ve sektör ortalamasının yarısında. E, P D D D'miz iki buçuk. Bakın bu da yine sektöre göre ucuz kalmış ve baktığımız zaman şirketimizin ödenmiş sermayesi yüz otuz beş milyon T L, çok fazla değil ve piyasa değerimiz de sekiz yüz doksan sekiz milyon T L. Yani burada, e, lot ve piyasa değerinde düşük olduğundan bahsedebiliriz. Çarpanlarının da ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada Lider Faktoring gerçekten de, e, güzel bir, e, durumda gözüküyor. Özellikle son bilançosuyla birlikte. Şimdi burada şöyle bir hesaplama yapmak istiyorum. Yani bu şirket Lider Faktoring nerelere gidebilir ona bakalım birazcık. Öncelikle şöyle hesap makinemizi açalım ve F K'ya göre, yani sektörel bazı F K ortalamasına göre, e, olması gereken fiyatları aşağı yukarı hesaplamaya çalışalım. Öncelikle otuz iki nokta altı bakın öz sermaye karlılığımızdı bizim Lider Faktoring olarak. Bunu sektör ortalamasına bölelim yirmi bir buçuk. Bakın böldüğümüz zaman yüzde elli birlik bir fazlalığı çıktı. Gayet güzel. Şimdi burada sektörel bazı F K'yı çarpacağız. O da on dört nokta seksen beş. on dört nokta seksen beşi çarpalım ve bunu da, e, sektör ortalamasını, e, çarptıktan sonra da Lider Factoring'in F K'sına bölüyoruz. Yani yedi nokta altmış yediye. Bu işlemi yaptıktan sonra da bakın yaklaşık iki nokta doksan üç katlıkta bir potansiyel karşımıza çıktı. Lider Factoring'in bakın bu çarpanlar, e, olduğu zamanki fiyatı kaçmış? altı nokta altmış beş. Yani burada çarpı altı nokta altmış beş yaptığımız zaman burada on dokuz nokta elli ikilik bir fiyat çıktığını görebiliyoruz. Bakın buradaki fiyatımız altı nokta altmış beş. Yani burada, e, üç kat civarında bir potansiyel de olduğunu görebiliyoruz. Ve son bilançoya göre de şöyle ufak çaplı bir hesap yapmak istiyorum. Hemen Lider Faktoring bakın burada elli milyon T L'lik rekor bir, e, çeyreklik net kar açıklamış bakın üçüncü çeyrekte. E, bu karlar bu şekilde gelmeye devam ederse Lider Faktoring, e, hangi fiyatlara gidebilir? Biraz da, e, böyle bir hesap kitap yapmak istiyorum. Şimdi baktığımız zaman bakın burada yaklaşık kırk dokuz nokta yedi milyon T L'lik bir, e, kar var. Buraya kırk dokuz nokta altmış dokuz yazalım. kırk dokuz nokta altmış dokuz çarpı dört, yani bir sene boyunca aşağı yukarı böyle net karlar gelirse bu şirkette yüz doksan sekiz milyonluk bir yıllıklandırılmış net kar olacak. Bunu ödenmiş sermayeye böldüğümüz zaman bölü yüz otuz beş yapacağız. yüz otuz beş yaptığımız zaman da bakın bir nokta kırk yedi, yani burada hisse başı karımız bir nokta kırk yedi olacak. Yani bir seneyi böyle kapatırsa bulmuş olduğumuz hisse başı karını da ben e, yıllıklandırılmış, pardon yıllıklandırılmış değil, e, dört senelik yani tarihsel bazı ortalamasına bakacağız F K'nın. Bununla çarpmak istiyorum. Yani ortalama F K'larını yakalarsa bu şirket, yani on dört nokta elli sekiz F K ortalamasını yakalarsa bu şirket, bakalım hangi fiyatlara gidecek. bir nokta kırk yedi diyeceğiz çarpı on dört nokta elli sekiz. Bu işlemi yaptıktan sonra bakın yirmi bir nokta kırk altılıkta bir fiyat buluyoruz. Yani öncekinde bulduğumuz fiyatımız kaçtı bizim? Ee, burada on dokuz nokta elli iki, e, burada da yirmi bir nokta kırk altıyı bulmuş olduk. on dokuz buçuk yirmi bir lira civarında, daha doğrusu yirmi bir buçuk, on dokuz buçuk, yirmi bir buçuk aralığında bir hedef fiyat bulmuş olduk Lider Faktoring için. Burada hemen biraz da teknik olarak yorumumuza bakmak istiyorum. Şimdi Lider Factoring'i şöyle grafiksel olarak açalım. Şimdi Lider Factoring'e baktığımız zaman gerçekten de aslında şöyle Şubat iki bin yirmi ikiden itibaren iki liralardan bir anda dokuz liralara gitmiş ama şu an için bakın bir düzeltme yapmış. Yani Şubat'tan sonra, daha doğrusu Haziran'dan sonra, çok özür dilerim. Haziran'dan sonra güzel bir düzeltme yapmış ve fiyatı neredeyse yarısından da daha da fazla düşmüş. Yani yüzde elliden daha fazla bir düzeltme yapmış. Hatta şöyle cetvelle ölçersek bakın yüzde elli sekiz, yüzde altmış civarında bir düzeltme yapmış ve şu anda da bu fiyatlardan hala çok fazla gittiğini ben düşünmüyorum. E, şu anki fiyatımız bakın bugünkü kapanışımız altı nokta altmış beş, yani bugün ne artmış ne azalmış, aynı yerinde saymış diyebiliriz. E, ve burada aslında bir çanak oluşumu olduğunu görebiliyoruz ve bu çanağı yukarı doğru kırdığı zaman da yaklaşık olarak bakın buradaki çanak hedefine baktığımız zaman on beş nokta yetmiş iki olduğunu görebiliyoruz ve ben bu bilançolar devam ederse şöyle burayı, yani on beş nokta yetmiş ikiyi orta vadeli hedef fiyat olarak e, yazmak istiyorum. Hemen buraya orta vadeli hedef fiyatımızı yazalım. Uzun vadeli hedef fiyat içinse burada on dokuz buçuk ile yirmi bir buçuk demiştik. Yukarı doğru gittiğimiz zamansa bakın on dokuz otuz ile yirmi bir nokta elli bir. Burada Fibonacci seviyeleri, e, bu Fibonacci seviyelerini dört on üçe dokuz doksan üçten çizdim. E, on dokuz otuz ile yirmi bir nokta elli bir seviyelerine de e, gelebileceğini düşünüyorum. Bakın burada e, burayı uzun vadeli hedef fiyat olarak da koyuyorum. Onu da şöyle yazalım hemen. Buraya da uzun vadeli hedef fiyat şeklinde. Evet, bunu da bu şekilde yazdık. Ee, burada orta vadeli ve uzun vadeli hedef fiyatlarımızı belirledik bu şirkette ama e, tekrardan şunu belirtmek istiyorum. Bakın burada altını çize çize söylüyorum. E, bu bilançolar bu şekilde gelmeye devam ederse şirketin bu fiyatlara ulaşabileceğini düşünüyorum. Bakın şu anda da e, şirket sektörüne göre ucuz kalmış.
E, bundan dolayı böyle bir çalışma yaptık. Ama bilançolar bozulursa o zaman tabii ki de bu fiyatlara gelmesi sıkıntı olacaktır. Ama e, buralara gelirse, e, daha doğrusu e, bu bilançolar böyle gelmeye, hatta artış, e, bilançolardaki ivmelenme daha da artarsa o zaman bu fiyatları da rahat bir şekilde gelebilir. Uzun vadeli hedef fiyatı da bir anda gittiğini görebiliriz. Çünkü gerçekten de piyasa değerimiz, bakın şöyle baktığımız zaman piyasa değerimiz sekiz yüz yetmiş yedi milyon, ödenmiş sermayemiz yüz otuz beş milyon. Yani bunlar çok düşük. Özellikle piyasa değerimiz çok düşük kalmış. E, zaten şu an borsada bir milyar T L'nin altında şirket bulmak neredeyse çok zor. E, o yüzden burada e, Lider Factoring'de gerçekten de sektöre göre de bakın baktığınız zaman çarpanlar da ucuz. E, bundan dolayı ben böyle bir potansiyel görüyorum bu şirkette. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Uzun zamandır böyle patlama potansiyeli hisseler videoları çekmiyorduk. Yani sektörel bazı ucuz kalan böyle eskilerden çok çekerdik ama e, şimdi biraz daha hikayeli şirketlere dönmüştük. Ama böyle şirketlerde yani portföyde çok küçük e, yüzdelerde bulundurmak gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, burada portföyün bütün hepsini bunlara yatırmak çok çok riskli ama böyle e, böyle sallıyorum, e, bin liranız varsa yüz lirasını bu tarz şirketlere yatırmak ya da yüz lira bile fazla gelebilir hatta. E, yani yüzde beş civarında e, yatırım yapmak açıkçası yüzdelik olarak söylüyorum. E, bence mantıklı açıkçası. E, bundan dolayı da bu tarz küçük şirketlere de daima ufak da olsa paylar verilmeli diye düşünüyorum portföylerde. Evet, e, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Ayrıca özel ayrıcalıklardan faydalanmak için bizleri katıl butonuyla destekleyebilirsiniz diyorum. Açıklama kısmından da Telegram grubumuza katılabilirsiniz diyorum. Kendinize de iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.